Bekle çiçek. Kuru toprak sıktı bedenini. Narin köklerin kendine verileni uzattı gökyüzüne. Bilemezdi böyle olacağını. Dünyanın suyu bitmiş, ne bilsin. Renklerle bezedi, hünerlerini gösterdi. Gören olmadı varlığını. Dost eli gelmedi. Yanlış yerde açtı goncasını. Dünyanın havası bitmiş, ne bilsin. Beklerken zaman esti. Verdi yaprağından balından. Beklerken yorgun düşüp boynunu büktü. Dünyanın şefkati bitmiş, ne bilsin. Gece kapattı çiçeğini, bak bunu biliyordu köklerin. Gün olmadan doğmayacak, yağmur yağmayacak biliyordu. Bu kadar güzel nasıl geldi bugüne, kendi bile bilemedi. Bilseydi yormazdı güzel gönlünü. Kuru toprak saklamış suyunu, beslemiş köklerini, ıslak kalmış kökleri. Beklemeye değecek, bilmeliydi. Her şey yine verenden gelecek. Su, hava, şefkati yüreğini saracak. Doğan gün, yağan yağmur gerçeği gösterecek. Beklemek yormasın o vakit. Yine bir damla yaş gelecek.